Feray ile Renkler 9. Bölüm. Kahverenginin Sıcacık Dünyası. Bir sabah Feray pencereden dışarı baktığında kahverengi bir kuş gördü. Küçük kuşun kanatları hafifçe titreşiyordu. Feray merakla sordu. "Merhaba küçük kuş, senin rengin çok sıcak görünüyor. Bu hangi renk?" Kuş gülümseyerek cevapladı. "Ben kahverengiyim. Kahverengi, toprağın, ağaç gövdelerinin ve tatlı çikolatanın rengidir." Feray düşünceli bir şekilde bahçeye çıktı. Ayaklarının altındaki toprak kahverengiydi. Ellerini yere dokundurdu. "Ne kadar yumuşak ve güvenli hissettiriyor," dedi. Sonra bahçedeki büyük ağacın yanına gitti. Gövdesine sarıldı ve fısıldadı. "Kahverengi bana güç veriyor. Sanki dünya beni kucaklıyor." Annesi mutfaktan seslendi. "Feray, sıcak kakaon hazır." Feray kupasını eline aldı. Kakaonun kahverengi rengi kalbini ısıttı. İçinde huzur buldu. Feray öğrendi ki kahverengi sadece bir renk değil, güven, sıcaklık ve doğallık demekti. O gün kendi kendine söz verdi. Ne zaman biraz huzura ihtiyacım olsa kahverengiye bakacağım. Ve hikayenin sonunda Feray derin bir nefes alarak söyledi. Renkler dünyayı güzelleştirir. Kahverengi ise kalbimizi ısıtır.